MasterChef'te bu sezon en çok sevilen isimlerin başında gelen Sümeyye Şahin bakın aslında kim? Nereli? Kaç yaşında? Aslında hangi mesleği yapıyordu? Sevgilisi kim? Yoksa gerçekten paylaşılan haberlerdeki gibi evli mi? Sümeyye Şahin hakkında hiçbir yerde bulamayacağınız o bilgiler. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen Sümeyye'yi seviyor musun? Yoksa sevmiyor musun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi bu sezon MasterChef maalesef ki yarışmacı kalitesi olarak biraz düşük. Kavga, dövüş, gıybet, arkadan iş çevirme bir sürü şey var. Ve bu sezona gerçekten masumluğu ve saflığıyla damgasını vuran isimlerden birisi de Sümeyye. Sümeyye aslen Ordulu. Baba tarafı Ordu, anne tarafı Bolulu. yirmi dört yaşında. Aslında kendisi bir sağlıkçı, nörofizyoloji uzmanı ve yemek yapmayı sadece hobi olarak yaptığını söyleyen Sümeyye kendini geliştirmek için oldukça fazla uğraşmış. Sümeyye Şahin'in evli olduğu ve hatta kocasıyla tartıştığı, bu yüzden MasterChef'i bırakacağına dair paylaşımların hiçbiri gerçeği yansıtmıyor. Kendisi evli değil. Bilinen hiçbir sevgilisi yok. Aktif olarak sağlıkçılığı şu an MasterChef'e katılabilmek adına bıraktı. Ve hem MasterChef kariyerini hem de sosyal medya hesaplarında yemek videoları paylaşarak kendisine yeni bir kariyer çizmek istiyor. Arkadaşım sen Sümeyye'yi seviyor musun? Yoksa sevmeyenlerden misin? Ve sence bu sezon şampiyon olabilir mi? Düşünceni muhakkak yorumlarda diğer MasterChef severlerle paylaşmayı unutma. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma. Çok teşekkürler.